Gözlerin gözlerime deyince, felaketim olurdu, ağlardı. Beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardı. Çöp gibi bir olan ipince, hırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem, olduracağımdan korkardım. Felaketim olurdu, ağlardı. Ne vakit maç maçkadan geçsem, Lemanda hep gemilir olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardın. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kırpıklarını eğerdin, bakardın. Uşurdum, içim operirdi. Felakettim olurdu, ağlardı. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Cezabel kan içinde yatardı. Lemandan bir gemi giderdi. Sen kalkıp ona giderdin. Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar kalırdın. Hayır sizin biriydi fikrimce. Güldü mu cenazeyi benzerdi. Hele seni kularına aldı mı? Felakettim olurdu. Ağlardım.